Herkese hayırlı sabahlar. Bugün Gebze'deyiz. Gebze'de kümesimize geldik. İhsan abiyle beraber. Hem biraz bugün kendimize izin verdik. Erol abi uçuracak kuşları. Hem de biz kendimizi dinlen, dinlendirmeye alalım.
Bir tane at onu.
Atmaca geldi.
Nerede ki abi? At at bir tane ona bir salla.
Yukarıda.
Salla duysun. Heh. Aynen öyle.
Dakika bir gol bir. <laughs> Kuşlar nerede?
Bir tane daha at.
Üç tanesi indi herhalde. Ürkütmek amaçlı. Yukarıda.
Kaldırıyor kuşları, kaldırıyor. Yukarıya kaldırıyor.
Kuşları kovaladı. Kuşçuluk böyle. Gitti herhalde Şaban. İhsan abi ağacı ne yapmışsın ya? <laughs> O daha kovalayamaz abi. O, o korktu. O korktu abi.
Kuşlar nerede?
Üç tanesi bastı gitti. Ko- korktu.
Bir yerde çıtırıyor ya.
Ha, yo yo yuka- çok yukarı verdiler. O kadar yukarıda çık- çakır alamaz abi. Kılıç kanat olsa hiç affetmez de. Yani Gökdoğan değil o. Şu yukarılar tepe oradan herhalde abi.
Bak bir tanesi ağaca atmış.
Aa bak buradan gel. Bak hop. Gelirken va, va, döne döne geliyor. Abi yukarıda ben iki tane gördüm. Neyse kuşları toparlayalım. Devam edeceğim. Büyük dumanlı erkekle süratli dişinin yavruları. Bunları karıştırmamak için bu şekilde videolarını çekelim. Bunlar Florya'ya gelecek, uçuma gelecekler. Evet. Bunlar markasızlar. Bu sene bayağı bir göklerden seyredeceğiz Allah nasip ederse. Yavrular büyüyor.
Maşallah. Bu da buradaki seyir evimiz. Tunca ahşap ziyalar yaptı burayı da. Bizim evin aynısı. Yalnızca İhsan abi camları farklı yaptırdı. Oturma yerini çok güzel yaptı. Benimkinden bir yarım metre, bir metre daha uzun yaptırdı. Daha da güzel oldu. Bu evde lavabo da var. Lavabolu yapıldı. Çok güzel. Tavan bu şekilde yapıldı. Semaveri de almış. Sobasını da aldı. Buzdolabı var. Bunlar kuşlara kullanılan malzemeler hepsi birinci sınıf Avrupa ilaçlar. Yani Renfrit, Versele-Laga, bu tarz ürünler güzel. Semaverde de artık bir çay demleriz. Güzel bakır semaver almış. Bana niye almamış? Gelsin. Çırağı fırçada kayacağım. Evet. Gebze'deki damızlık kümesindeyiz. Hava çok güzel. Neşesi yerinde maşallah. İhsan abimin emeğine sağlık. Kuşlara çok iyi bakıyor. Bu sene sinekli mavilerden maşallah çok uçuracağız. Bayağı bir yavru almış. Her yer yavru dolu. Maşallah çifter çifter. Gel. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel maşallah. Maşallah. Beklediğimiz bir kara yavru burada. Burada iki yavru var. Yavrum bir araya düşmüş. Gel bakalım. Maşallah. Burada iki yavru var. Bir çakmaklı bir bozkirli.
Burada iki yavru var. Buradakiler var maşallah. Bunlar çok favori. Burada iki yavru var. Burada iki yavru var. Ve kuşların hepsinin altı dolu. Bunlar damızlık kümesinin bir kısmı. Birazdan diğer tarafı da çekeceğiz. Burası da diğer taraf. Kapıyı ayarlayalım. Geç bakalım oğlum. Şampiyonumuzun oğlu. Maşallah oğluma benim. Bu da boz dişiyle bir boz dumanlı bir boz yavrusu var. Gel oğlum gel. Burada sinekli mavilerden iki yavru var. Bu da gök kırkanat torunu. Beli kırıklar. Erol abimin mavi dişiyle. Burada iki tane çok güzel yavrusu var. Yavrular çok sağlıklı maşallah. İki yavru burada annesiyle beraber. Bu sene gök uçuracağız ya çok. Bu sinekli mavileri yavrularını uçuracağız Allah nasip ederse. Büyük boz erkekler. Aslanım benim koçum. Dişisi burada. Onun da bir boz bir boz dumanlı yavrusu burada büyüyor. Evet. Şimdilik bu kadar. Biraz da bu kuşları salacağız. Dışarıda çekeceğiz videolarını. İyi seyirler arkadaşlar. Gel. Gel. Kuşlarımızı bir dışarıya çıkaralım. Hadi bak. Geç. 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 Gel.
Yavrular maşallah. Bunlar uçuma gidecekler. Mavi çakmaklı. Kardeşler zaten. Evet. İhsan abinin kendi kuşlarından da var burada birkaç tane. Bizim efsane dişi, hayatımda uçurduğum en iyi kuş. Bozların özlerinden en büyük abla. Bu kuştur. on sekizlik erkeğimiz. Lakabı on sekizliktir. Büyük dumanlı erkeğin oğlu. Geç yaş, kurt geç. Burada gösterebileceğimiz başka ne var? Bu kadar.
Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please. I'm tryna get paid, yeah.
I've been broke for twenty-seven years. I ain't going for twenty-eight. Been seeing you niggas flexing and finessing this shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro plate. That's how I know you fake. Bitch. That's how I know you fake. Get it straight.